Türkiye'den yola çıkıyoruz ve sizi Tanzanya'nın kalbine götürüyoruz. Bu yolculuk bizi dünyanın en eski ve en etkileyici kabilelerinden biri olan Masailerin yaşadığı Mikumi bölgesine götürecek. Drone'umuzdan kaçan Masai çocukları göreceğiz ve modern teknolojiyi nasıl benimsediklerine tanık olacağız. Masai halkı binlerce yıllık geleneklerini hala yaşatıyor. İşte onların dünyasına yapacağımız eşsiz bir yolculuk. Bu inanılmaz kültüre daha yakından bakmaya hazır mısınız?
Hi.
Jambo.
Jambo.
Karibu sana. Jambo.
Evet, alalım.
Jambo.
Ta, e, ver.
Karibu sana. Jambo.
Jambo. Hi. Hi.
Evet, gelin Masai köyüne geldik. Yanımızda Masai kardeşlerimiz var. Giyiniş tarzlarından belli. Kendi içlerinde her şeyden uzak, rahat bir şekilde hayatlarını sürdüren Masailer. Bakalım bir günümüzü onunla, onlarla geçireceğiz.
Evet.
Karibu sana.
Bakın Masai bir çocuk.
Çok tatlısın.
Una Njangana? Okay, you are most welcome.
Thank you.
Thank you.
My name is Paulo.
Paula, nice to meet you.
Yes. Same to you. So this is our village. Also, we are one family, we live here. And total members, we are twenty-seven people.
Burada bir aile yaşıyor sadece ve yirmi yedi kişiler.
Aa.
Yes.
Evet, yani bir köy bir aile.
Hepsi kardeş yani.
Normally for us, us yeah.
Hepsi akraba kardeş ve üç jenerasyondur burada yaşıyorlar. İlk başta kıyafetlerinden, tabii onlardan olmak için ilk başta ben de öyle giyineceğim. Sonrasında bizi gezdirecek, tahtayla, çubukla nasıl ateş yaktığını gösterecek ve bazı geleneksel ve kültürel şeyleri bize gösterecek. Fotoğraf çekebilirsiniz dedi, video çekebilirsiniz, her şey yapmakta serbestsiniz dedi.
Karibu sana. So you can go there to have a seat.
Karibu sana. Köpek var, kuduz mudur? <laughs> Şimdi gidip o da kıyafet alacak. Bakalım nasıl olacak. Çok iyi ya.
So
Şey değil mi? Hiç kıyafet masrafı yok ya.
Evet.
Abdullah gel.
Siz çok iyi oldunuz ya.
Şey diyeyim. Gerçek Masai'yi bulun.
Bize bize olmadı o kadar.
Bize olmadı. Bizim kıyafetler var.
Gel.
Aynen.
houses.
Normalde Masailer göçebe bir toplu bir ırkmış. Mısır'dan, Etiyopya'dan geçerek, Kenya'dan geçerek Tanzanya'ya kadar gelmişler. Göçebeler çünkü hayvanların durumuna göre, klimaya göre yani hareket ediyorlar.
Animal, they are seven species.
Evcil hayvanları var. İnek, koyun ve keçi. Bu üçünü yiyorlar. Tavuğu yemiyorlar.
We do for the business.
Ha, tavukları satıyorlar. Tavuklar ticaret için kullanıyorlar.
So like a time for dry season, here we don't have a well for water. So we sell chicken and we buy water from Mikumi, or we can give them chicken and they bring water.
Hmm. Kurak dönemlerde burada su olmadığı için tavukları satıp karşılığında su alıyorlar. Onun için tavukları yemiyorlar.
Do you eat chicken?
Of course.
Okay, I hope we have good business today.
<laughs> Şey diyor, tavuk yiyorsanız sizinle iyi ticaret yaparız. <laughs>
We don't eat chicken because we grew up without eat chicken.
Bebekliklerinden beri, çocukluktan beri tavuk yemiyorlar. Ee, öyle bir alışkanlıklar da yok.
Hiç yemediler mi?
Hiç yemediler. Ee, öyle bir çocuklar da öyle bir şey bilmiyorlar.
Aa, çok şey kaybediyorsunuz.
You lost many things.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Köri soslu. Ondan sonra
For the food, we use vegetables, we use fruits. Yeah.
Yeşillikler falan kullanıyorlar onlar, işte tahıllar vesaire onları kullanıyorlar.
So this place is for the cow, it's cow place.
Burası ineğin yeri.
But also, every morning they go for grazing and evening they will be back.
Where is the cow? <laughs> Hmm, her sabah gütme mi ne derler?
Yes.
Gidiyorlar, akşam geliyor.
This is a place for the cow, but also we use like a hall for the ceremony.
Aynı zamanda burası etkinlikler için de kullanıyorlar. Which kind of ceremony?
We have wedding, wedding, newborn, rain season, rain season,
Düğün var. Yeni doğum, doğum. Yağmur dönemi başladığında kutlama yapıyorlar.
New Year,
Yeni yılı kutluyorlar.
for the religion ceremony,
Bir de dini törenleri var.
circumcision, and happy birthday ceremony.
Sünnet düğünleri ve doğum günü kutlamaları.
Yeah. But when we have like a happy birthday ceremony, we celebrate one time for all the village.
Ve herkes için bir kere kutluyorlar doğum günlerini. Zaten herkesin yılda bir kere oluyor. Neden hepsi bir, bir arada? Çok mantıklı ya. Very logical.
Be because for us, for us, our parents, they don't know their age.
<laughs>
Mom, they don't know their age.
Ebeveynleri, annesi babası bilmiyor tarihi, ne zaman doğduğu, işte tam net olarak bilmedikleri için hepsi bir arada bir kere kutluyorlar.
The biggest ceremony, wedding and circumcision.
En büyük tören ise sünnet düğünü ve düğün, evlilik. Eğer düğün varsa iki kere kutluyorlar. Gelini aldıkları köyde kutlama yapıyorlar. Bir de burada da bir kutlama yapıyorlar. Yani iki kere kutlama yapılıyor.
Başka bir yerden de gelin alıyorlar.
Aynı alıyorlar, veriyorlar.
Yes, girls, they buy from village. So the biggest ceremony, circumcision ceremony.
En büyük tören dediğim gibi sünnet töreni.
It's big ceremony and expensive ceremony.
Çok pahalı bir tören oluyor.
It's big because we collect boys from different families and we do together.
Hı hı. Her ailenin erkek çocuğunu hepsini topluyorlar ve hepsini aynı anda yapıyorlar. Ve her çocuk için bir inek kurban ediliyor. Adak yani. Onun için çok pahalı diyor.
Kaç yaşlarında?
So if you, if you,
on üçten on sekiz arası. Geç yapmalarının sebebi çocuğun hatırlaması gerekiyor. Ve acı hissettiği halde ağlamaması gerekiyor. Çünkü ağlama izni yok. Wow.
so after that, we inv-, after collecting animal and boys, we invited the people.
Çocukları ve inekleri topladıktan sonra herkesi davet ediyorlar. Ve burada dans etmeye başlıyorlar. Neden bunun içinde dans ediyorlar? Bu e, ne derler? Dışkılardan dolayı. Why?
Because when we have a dance, normally men we jump. So when we jump, we can jump high because the cow poop is like a sponge.
Hı hı. Dans ederlerken zıplıyorlar ya. Bir de dışkılardan oluştuğu için bir tık daha yumuşak zemin oluyor. Daha çok fazla yukarı zıplayabiliyorlarmış. Çoğu zaman gece dans ediyorlar çünkü daha serindir ve herkesin müsait olduğu bir vakittir. Danstan sonra kadınlar dışarıda duruyor, erkekler de içeride duruyor. Aha, boka bastım. Zaten onun üzerinde duruyor. <laughs>
It's a blessing.
Bu berekettir diyor. <laughs> Kadınlar dışarıda duruyor, erkekler içeride duruyor ve bir yuvarlak yapıyorlar. Sonrasında erkekler yuvarlak yaptıktan sonra içeride e, yere ineğin derisinden şey bir zemin yapıyorlar. Sonra da bütün sünnet olacak çocukları gelip o e, şeye oturuyorlar. O inek derisinin üzerine oturuyorlar.
Derisinin üzerine oturuyorlar.
After circumcision, all boys, they go inside and we make two groups.
Outside.
Yes. So outside we make two groups, for crymen and And strong man.
Hı hı. Sonra sünnet yapıldıktan sonra bütün çocuklar dışarı çıkıyor ama iki grup halinde: ağlayanlar ve cesur olanlar.
Aa.
Evet.
Because for ladies to know who the strong and cry, because time for marriage, they don't accept to cry one.
Oo, kadınlar e, bilsinler ki kim ağladı kim ağlamadı diye.
Göre.
Düğün vakti geldiğinde ağlayanlar tercih edilmiyor.
Aa, yazık ama onlara.
Cesur olanlar e, şey yapılıyor.
Yazık.
Yazığı nasıl çevireceğim? <laughs> Yazık.
Okay?
I am sad.
So very sad for them.
Yes, uh, <laughs> it's traditional.
İşte ama gelenek böyle.
Okay.
Yeah. Then after that, they go in the forest and they stay there for three months.
Sonrasında little boy.
In the, not a little boy, I told you between thirteen to eighteen years old.
Ha okey. Sonrasında sünnet olan çocukları, çocuk değil on üç ile on sekiz yaş arasındakiler ormana gidiyorlar. Ormanda yaşıyor. In the forest for three months.
Yeah, three months.
üç ay ormanda yaşıyorlar sonra o sünnet olanlar. Bir ay çocuğun kendisine gelebilmesi için ve iki ayda eğitilmesi için. Yani silahları nasıl kullanması gerekiyor, işte nasıl hayatta kalması gerekiyor. Onun için de iki ay ormanda kalıyor. Şimdi silahlarını sayıyor. Bu elimde gördüğünüz bu bir silahtır. Hani burada da bıçak ya da balta da olabiliyor.
Machete.
Daha büyük, daha küçük olabiliyor. Ondan sonra da böyle bir alet de var. The name?
Sendu.
Sendu. Sendu, machete, kılıç.
Engudi. Uh, sorry, sorry. Njoo, njoo, njoo mwana.
Welcome to Masai Village.
Welcome inside.
Welcome.
Karibu sana.
Ama burada ışık yok.
Yes, you can have a seat.
Ama ben bu silahlarla nasıl oturacağım? Bu kadar ya. İnsanlar burada yaşıyor.
So this, this house, when we move to another place, we don't breaking the house.
Mesela buradan başka yere giderken bu evleri yıkmıyorlar. Çünkü başka bir kabile buraya gelebilir.
And this, this is a mud with the cow poop. Cow poop because for wild animal like lion, hyenas, sometimes they come. And if you the want to come inside, all the animal, they used to smell. So when they smell the house, it's not human smell. If you some people they sleep inside.
Ne?
Yeah, so it's safe for some people sleep inside. And this is a cow skin.
İçeride yatanlar için güvenlidir.
You can try. Yeah. So this is your hotel today.
<laughs>
So this is your apartment.
Çok iyi ya.
Yeah.
Bununla insanlar yetiniyor işte ya.
Also, this bed also is good for someone have back pain.
Eğer sırt ağrıların falan varsa bu yatak çok iyi geliyormuş.
Allah Allah.
Sert, düz ve güzel.
So it's good. This is a cow skin.
Bu da deriden.
Yeah.
Ve inek derisi. Wow, wow, wow. Very good.
Hakuna matata.
Hakuna Matata. Şimdi sadece ahşap kullanarak nasıl ateş yaptıklarını gösterecekler bize.
And
Bak burası da ocak. Yanacaksın, yanacaksın. Seni yemiyorlar zaten, ben seni götürürüm. Gel. I will eat you. I am...
<laughs>
Ben mi Fatma olsun?
Ben geldi.
Yaktı vallahi.
Unaweza ukaplay hapo.
Oo, bravo.
Yanımda yok ki.
Ama yok, yanımızda yok.
Arabada var.
Evet, bir çubukla ateş yaktı arkadaşlar. Bir çubuk.
Washa, washa.
Sen de yanacaksın.
Wow, çok iyi, çok iyi. Bir çubukla ateş yaktı ha.
You want to try to make fire?
I can try.
Who want to try?
I want to try.
Special wood for making the fire.
Okay.
Me, me. So when you make a fire, high pressure and pressing down.
Okay. Duman geliyor, duman geliyor. Evet, oluyor ama sönüyor. Evet. Help, help, help. Okay, wait.
No help, no help.
Ya. Kollarım gitti.
O ateş yanacak.
Ah, ben yakamadım arkadaşlar.
Ha gel buraya. Ben yakacağım.
<laughs> Gel sen yak.
Ben Ağrılıyım arkadaş.
<laughs>
Yes. Aşağı doğru değil mi?
Evet, aşağı gittim ben.
Bunu tutuyor muyuz böyle?
Oğlum kayıyor aynen.
Yo, imkansız lan bu.
Aynen, nasıl yakıyor da?
Aba?
Baksana o yaktı.
İyi bir aşağı bastırarak yapıyor bence. Denesene.
Aynen bastırıyor.
Ha.
Evet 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 evet. Ara verirsen direkt sönüyor.
No fire, no food.
<laughs> Gibi biz aç kaldık. Biz aç kaldık. Biz burada yaşamayalım.
Isınıyor onlar şimdi.
Adam bak saniyede yapacak.
<laughs> Energy.
<laughs> Gibi olmuyor. <laughs> Vay arkadaş ya.
Oğlum çok garip ya.
Bir dakikada falan yapıyorsun.
Okay, now time for the dance.
Okay.
Yeah, so have a seat. Sit. Aya, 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 aya.
Umetisha sana. Umetisha sana. <laughs>
Ateş yakmayı başaramadıktan sonra Masailerin lideriyle koşu yarışı yapmak istedim. Ne de olsa beni koşu yarışında şimdiye kadar kimse yenememişti.
Şu anda ateşi yakabilirim. <laughs> Hazırım artık. Artık ben bir Masai'yim.
Yeah, even this iPhone.